Zorlu Enerji'ye baktığımızda ise Zorlu Enerji beş lira yirmi kuruşluk fiyatlamasıyla hedef değerimiz artık gelmiştir diye söyleyebiliriz. üç lira on beş kuruş iken başlattığımız A planı dahilinde malumunuz konumuz şu hedefleri yazmıştım. Belki haklısınız, çok hedef yazdım ama sıra sıra bunların hepsini izleyeceğimizi, sıra sıra hepsinin gelme potansiyelinde olduğunu üç on beşten beri anlatıyoruz. Ve artık benim beklentime ulaşmıştır Zorlu Enerji. Yazdığım fiyatlara gelinmiştir. Hatta kaçı gördü bugün? beş otuz yedi gördü. Bizim beklentimiz neydi? beş otuz beş, beş kırk beşti. Artık birlikte yüzde yetmiş prim tamamıyla yakalamış olduk. Ne kadar sürede? Yaklaşık bir buçuk aylık bir sürede. Temmuz başında anlattık. Bak Ağustos'un ortasına gelindiğinde A planı bitmiş oldu. Ve beklentimiz tamamıyla geldi. Hala da bir sorun yok. Hiç de kendini bozmadı. üç kırk, üç kırk beş, üç doksan üç, dört sıfır beş diye derken dört ellinin üstüne atılmasa da beşli fiyatlar gelecekti. Hepsi geldi. O yüzden bundan sonra aynı ODAŞ'ta nasıl anlatıyoruz hedeflerimize geldi diye. ODAŞ'ta da biliyorsunuz ki yüzde seksen prim yakaladık yaklaşık bir ayda. yedi liradan on iki yedi yüze kadar şirket hedefe geldi. O da hedefi kırmakla uğraşıyor. Şimdi sıra Zoren'de bakalım. O da hedefimize geldi. Beni bugüne kadar üç liradan beri yanıltmadı. Hedefimize kadar ulaştı. beş otuz beş, beş kırk beş geldi ve A planı bitti. Bundan sonra artık bunları kaldırıyorum artık. Bakın bugün artık güncelleme yapıyorum. üç on beşken yazdım. Haziran sonu Temmuz başı başlıyoruz diye hedefleri yazdım. Artık bunu kaldırıyorum. Bu rakamları artık bundan sonra olmayacak. İşimiz yok çünkü artık hedeflere gelindi. Bu iş bitti. Bundan sonra tek rakama odaklanacağız. Bunları temizliyorum. Bunlarla işimiz bitti. üç on beşten başlattığımız hareket e, son buldu. A planı artık tamamıyla gelindi ve hedef değer olan e, beş otuz beş beş kırk beş aralığına vurulmuştur diyoruz ve hedefimize gelmiştir diye kabul ederek artık beklentiyi burada bitiriyoruz. Bundan sonra artık konumuz B planına geçip geçmeyeceğimiz üzerine olacak. Bu yüzden konumuz bundan sonra artık budur. B planı olur mu? Nasıl anlayacaksınız? Şirket tarafını bundan sonra üç doksan üç rakamının altına inmeyen, diyorduk ya dört sıfır beş trendini devam ettiren. Bunu da güncelliyoruz artık. O konu kapandı. Artık üç doksan üç orta vadeli destek. Bunlarla işimiz yok artık. Tamamıyla odak noktamızı dört lira kırk kuruş, dört otuz beş, dört elliye yükseltiyoruz. Haberiniz olsun. dört otuz beş, dört elliye yükseltiyoruz. Artık bunun altına inmediği müddetçe konumuz artık B planı geçip geçmeyeceği üzerine olacaktır bilginize.